Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: bu sureyi okudu, kötülüklerden, kötü insanlardan ve şeytanın şerrinden kurtuldu. Evet, suremizle başlamak istiyorum. Okuyacak olduğumuz sure Nas suresi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Kul eûzu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Anlamı ise şöyle: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki, sığınırım insanların Rabbine, insanların yegane malikine, insanların mabuduna, o sinsi şeytanın şerrinden ki o insanların göğüslerine daima vesvese verendir. O şeytan gerek cinden gerek insandan olsun. Nas suresinin faziletine gelecek olursak arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in yüz on dördüncü suresi olup altı ayetten ibarettir. Okunması çok faziletli bir suredir. Bilhassa şifa manasıyla okunduğu zaman faydası görülecektir arkadaşlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Felak suresi ile Nas suresini torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e nazar için okuduğu rivayetleri vardır. Bu surenin fazileti ile ilgili pek çok hadisi şerifler vardır arkadaşlar. Bu iki sure-i celileyi okuyan her kimse insi ve cinni şeytanların şerrinden ve düşmanlıklarından kurtulmuş olurlar. Evet, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.